Formasyonları anlattıktan sonra bu işte videolu örneklere geçmeden önce kısaca bazı terimlerden de bahsedelim. Şimdi buradaki terimler, ekranda yazan terimler yine formasyonları tarif etmek için kullanılan e, temel terimlerdir. Şurada baktığımız zaman aslında e, şuraya kadar olan durumlar yine dizilimlerle alakalı. Şuradaki yine dizilimi tarif etmekle alakalı. Fakat şu altta yer alan iki seçenek ise birazcık daha detaylı alakalı bir şeydir. Yani oradaki değişiklikleri tasvir eden e, durumlardır. Yani işte şunlar ve yani burada üç parçaya ayırabiliriz baktığımız zaman. Gun, Bunch, Trips, Balance dedik, dediğimiz şeyler ve set dediğimiz şeyler bize aslında hücumun nasıl dizildiğini gösterir. Strong side ve weak side'da tight end'in hangi tarafta olduğunu gösterir. Ve motion ve shift'te değişiklikleri gösterir. Şimdi bunlara da örneklerle beraber tekrardan hızlıca bir şekilde bakalım. Trips'ten başlayacak olursak, trips dediğimiz olay aslında işte İngilizce üç olarak adlandırdığımız three'den, yani üçlü setten bahsetmiş oluyor. Şimdi baktığımız zaman burada formasyona sol tarafta üç tane receiver'ın yan yana dizildiğini görüyoruz. Bunlar en temelde bu formasyon trips diye adlandırılıyor. Şurada yazabilirsek eğer. Trips diye, trips şeklinde adlandırılıyor. Eğer bir oyunu tasvir ederken ya da bir oyunu anlatırken herhangi bir koç, oyun kurucu veya başka bir N F L oyuncusu, artık kim olursa ya da yorumcu da olabilir. Trips dediği zaman bir tarafta üçlü bir receiver seti var ve bunlar da yan yana dizilmiş anlamına geliyor. Bunlardan bir tanesi tight end de olabilir, ikisi de tight end olabilir, fark etmiyor. Formasyonun tek tarafında bir pass down'unda, yani pas oyununda bir tane e, bir tarafta üçlü bir receiver seti var demek anlamına geliyor bu. Tabi dediğimiz gibi buradakiler yakın olabilir, uzak olabilir. Mesela şu an baktığımız zaman bu oyuncu birazcık daha kenarda açık duruyor. Birazcık daha wide İngilizce tabirle, yani genişte duruyor. Yani burada aslında birebir oyun var baktığımız zaman. Çünkü zaten şurada bir, iki kişi olduğu için hala bakın safety de burada biraz ön tarafa gelmiş durumda. Çünkü ikili bir set var. İşte burada linebacker'ı hem onu desteklemek için hem de uzuna giden bir oyuncu varsa onu savunmak için. Mesela burada şöyle bir durum var. E, senaryo var baktığımız zaman. Şöyle yorumlayabilirim. Şimdi burada linebacker var. Eğer bu oyuncu tight end zaten. Şu oyuncu buradan eğer uzuna giderse artık burada safety eşleyecek. Çünkü linebacker'ların çoğu o kadar uzun savunma yapabilecek kapasitede değil. Evet, bazıları var ama hepsi değil. Burada mesela ön tarafa gelmiş. Bu tabii ki trips, trips formasyonunun, trips diziliminin sağlamış olduğu avantajlardan bir tanesi. Ama e, biz tekrar başa dönecek olursak trips olarak adlandırdığımız durumda sol tarafta tek bir receiver'ın, e, üçlü receiver'ın pardon olması anlamına geliyor. Bunlar birazcık daha ayrı yakın da olabilir, bir tık geride de olabilir. Ama genel olarak oyunlar bu şekilde. Bir tane de playbook'tan nasıl olduğuna dair de bakalım. Şimdi oyunu da bir izleyelim hazır gelmişken.
Evet, Trips formasyonuyla alakalı bazı çizim örneklerine de burada bakabiliriz. Şimdi burada gördüğümüz gibi yani ağırlıklı olarak zaten şurada e, şöyle çizelim. İşte üçlü receiver seti, üçlü bir receiver seti. Yine şuna bunch'ı anlatacağız. Yine burada üçlü bir receiver seti. Yine burada da üçlü bir receiver seti. Yani baktığımız zaman burada trips diye gördüğümüz oyunların hepsinde üçlü receiver setleri var demektir. Yine burada mesela trips right demişler. Yani sağda üç tane. Bu bir örnek. Bunda bu arada detaylarını yine kaynakçı olarak e, açıklamalara yerleştirdim. Detaylı e, incelemeleri, yani detaylı olarak anlatımları oradan da bulabilirler isteyenler ama ne yazık ki İngilizce açıkçası. E, Bunlar dışında mesela yine right diye tabir ediliyor. Burada takımlar ya da şöyle söyleyelim, head coachlar veya hücum koordinatörleri şunu yapıyorlar. Burada right demek yerine bazen yani sol, left, sağ, right demek, bunlara yakın kelimeleri seçip o şekilde uygulu, uyguluyorlar. Yani formasyonlara ya da ee, play call dediğimiz oyunu verdiğindeki o bize saçma sapan gelen ama aslında hücum için, hücum oyuncuları için nereye dizileceklerini ve oyunun ne olduğunu anlatan e, oyunlarda belirtiyorlar. Sırada bunch formasyon var. Bunch formasyon dediğimizde biraz önce anlattığımız trips formasyonu dışında oyuncuların daha toplu bir şekilde dizilmesidir. Yani şu şekilde üçlü bir set görüyorsanız bu e, bunch formasyon olarak adlandırılıyor. Yine trips'te de bahsettiğimiz gibi trips right, trips left, yani sol, sağ tanımları gibi yine bunch'ta da bu benzer tanımlar vardır. Yine bunch formasyon diye anlattığımız tüm hücum setlerinden, yani en başta söylediğimiz shotgun, empty set, empty set'te çok fazla bunch yok ama işte shotgun'da, pistol'da mesela yine böyle bunch formasyonlar olabilir. Görebiliriz. Üçlü set böyle dizildiği zaman özellikle burada mesela en çok oynanan setlerden bir tanesi mesh konsepttir. İşte bu oyuncu buradan gelir. Şuradan iki arkadaki iki oyuncudan, genellikle arkadaki biri bu tarafa gider. Şunlardan biri uzuna gider. Yine şuradaki oyuncu da işte buradan deep cross yapar ya da ne bileyim şuradan orta alana yerleşir ya da şurada oturur, bu alana oturur ya da şu dışarı çıkar gibi. Genellikle bunlar, buradaki oyunlar savunmayı işte böyle birebir oynatmaya zorlayan savunmalar. Yani burada üç kişiyi yan yana dizdiğiniz zaman bu oyuncular arkalarına dağıldığında savunmaya sıkıntı yaratabilecek olan isimlerdir genellikle. Yani oyuncu grubu olabilir. O yüzden burada oyuncular yakın oynayıp burada savunmaya çalışırlar. Bunch formasyon dediğimiz olay da budur. Şimdi oyunu da izleyelim.
Yine burada bunch formasyonlara bakacak olursak yine sağ tarafta burada üçlü receiver seti var. Yine burada yine üçlü bir receiver seti var. Baktığımız zaman bunlar da yine bunch formasyonu temsil eden oyunlardır diyebiliriz. Yani sağ tarafta trips right bunch demiş. Biz trips anlatırken bahsetmiştik. Yine burada bunch'ın da nerede olacağını right şeklinde ifade ediyor. Sağ tarafta üçlü bir set var. Bunu ifade etmiş oluyor burada. Yine e, bunch formasyonundan kastımızın bu tarz üçlü dizilimler olduğunu söyleyelim. Tabii ki buradaki üçlü dizilimler bu şekilde de olabilir. E, bu da yine seçeneklerden bir tanesidir. Önemli olan işte benzer şekilde yakın olması. Yani Trips'te biraz daha aralarında mesafe olabiliyordu. Yani o birazcık daha bur buradaki boşlukta olabiliyordu. Yani bir oyuncu kenara birazcık daha açık dizilmiş, diğerleri yakın olmuş ya da biraz daha arkaya gelmiş biri olabilir ama Bunch'ta özellikle o sıkı durmaları, birbirlerine yakın durmaları en belirleyici etmen olarak yine ön plana çıkıyor. Trips anlattık, Bunch anlattık. Şimdi bir de Balanced anlatalım. Balanced, Unbalanced aslında yine savunmanın formasyondaki karakteri, karakteristikliğini gösteren bir oyun durumdur. Ee, balanced, unbalanced dediğimiz olay işte dengeli, dengesiz Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Yani burada örnek verecek olursak mesela şimdi sol tarafa baktığımız zaman burada bir receiver'ımız var. Yine burada da bir tight end'imiz var. Yine benzer şekilde burada bir receiver ve burada bir receiver. Şimdi solda ve sağ tarafta iki kişi varsa eğer bunlar genellikle balance formasyonlar olarak geçiyor. Temelde yani bir pas oyununda ya da bir koşu oyunda olabilir. Bir pas oyununda burada eşit sayıda iki oyuncu varsa bunlar balanced olarak geçiyor. Ama burada bir oyuncu, mesela şu oyuncu yine formasyonun diğer tarafında olsaydı bunlar unbalanced diye geçiyor. Yani birazcık daha mesela burada örnek olarak söyleyecek olursak ağırlık formasyonun sağ tarafına yerleşmiş oluyor. O yüzden olurdu öyle bir durumda. Bu da yine unbalanced dediğimiz dengesiz durumlardan bir tanesi. Şimdi de şu strong side, weak side olaylarına birazcık da girelim. Strong side ve weak side dediğimiz olay aslında pas oyunlarında da kullanıyor ama ağırlıklı olarak koşu oyunlarında ön plana çıkan durumlardan bir tanesi. Yine burada çok güzel bir koşu touchdown'ı var Saquon Barkley'den. Evet. Şimdi arka alandan çok daha net bir şekilde göreceğiz. Şimdi baktığımız zaman burada şimdi beş hücum hattı oyuncusu burada dizilmiş durumda. Ve burada ekstra bir de tight end var. Şimdi bu hücum için şu anlama geliyor koşu oyunlarında. Center'ı buradan çizdiğimiz zaman ortadan şurada. E, formasyonun sağında iki oyuncu var. Solda da burada tight end'le beraber üç oyuncu var. Yani burada üç oyuncu olduğu için ve tight end yine bu tarafta olduğu için o zaman burası strong side, şurası weak side olarak geçiyor. Ki çünkü tight end'in olduğu taraf Bu taraf olduğu için. Pas oyunlara da benzer senaryolar var. Yani üçlü receiver setinin olduğu mesela taraflar strong side olarak adlandırılabilir. Böyle bir durum da var ama ya bu terimleri daha çok biz e, koşu oyunlarında daha fazla kullanıyoruz. Yani strong side dediğimiz taraf olduğu zaman bu da doğrudan e, tight end'in olduğu bölgeyi tasvir ediyor ki zaten burada da yine e, linebacker'lar da burada ona göre yerleşiyor. Mesela burada bakacak olsak üç teknik dediğimiz oyuncu, yani savunma için en önemli oyunculardan bir tanesi e, burada e, diğer tarafa do- doğru yerleşmiş. Yani üç teknik oyuncular e, genellikle burada savunmanın pas baskılarında ilk aşamada kullandığı oyuncular olarak öne çıkabiliyor zaman zaman. Orada da yine burada üçlü olarak, üç teknik olarak sol tarafta görüyoruz. Ama tabii şöyle bir durum da var. Mesela burada da bir tight end olabilir. İşte burada bir tight end olduğu zaman aslında bir önceki oyundaki gibi orada balanced olayı var ama orada mesela şu devreye giriyor. Arka alandan blok nereden geliyor? Yani örnek verecek olursak sol tarafta bir receiver olsun. Gel- buradan blok yapsın. Burada bir tight end olduğunu düşünelim şu bölgede. Burada bir tight end var. Şimdi iki tarafta da tight end var ama buradaki receiver gelip şuradan blok yapıyor. Aslında baktığımız zaman strong side'ımız bizim olan formasyonun solu olmuş oluyor. Çünkü solda yine blok sayısına baktığımız zaman işte bir, iki, üç receiver'la beraber olası bir durumda dört kişilik bir set. Burada da yine üç kişilik bir set olmuş oluyor. Yani birazcık daha koşu blokların nerede kalabalık olduğunu da burada yine bu şekilde anlatı bu şekilde e, gösterebiliyoruz. Strong side, weak side tanımları da tight end'in ilk başta, en başta tight end'in konumlarına göre, eğer iki tight end setler varsa bu sefer de ekstra blokların nereden geldiğine göre diziliyor. Takımlar yüzde yetmiş yüzde seksen ihtimalle zaten strong side ve weak side kullanıyor. Ee, çok fazla iki tarafa da aynı veren oyuncular yok. Çünkü koşuların zaten gelme amacı şu. İşte running back'i arka alanda cornerback'lere safety ile birebir birebir bırakmak. O yüzden nerede kalabalıksa oradan daha çok koşmayı tercih ediyor takımlar. Olası durumlarda tabii ki de weak side dediğimiz, yani şuradan da koşularda gelebiliyor, olabiliyor. Bu da running back'lere veya savunmanın durumlarına göre değişebilen durumlar. Motion ve shift'lere girecek olursak motion aslında hareketlenme, hareketlilik anlamına geliyor. Ee, bununla alakalı birçok detay var. Çok fazla motion çeşitleri var. Jet motion, sweep motion e, ya da işte fake motion gibi, yani böyle İngilizce tabirlerle e, çok fazla yedi sekiz çeşit e, en az motion çeşidi var. O tabii ki de yine formasyonun durumuna göre ve oyuna göre değişiklik gösterebilir ama motion'ın temel motion'la shift arasındaki temel fark şudur. Motion'da bir oyuncu hareketlenirken snap'in olmasıdır. Yani o oyuncunun konumuna başka bir konuma geçmesini beklemeden o anda snap olmasıdır. Shift'te ise o oyuncu pozisyon değiştirir demektir. Temel farklılık budur. Ee, bildiğimiz veya bilmediğimiz üzere tekrar şu detayı da verebiliriz. Şu an şöyle bir anda e, center mesela ekrandaki görüntü gibi center şu an e, snap'i yapacak. Tamamen hazırlanmış. Şimdi böyle bir an olduğu zaman, herkes böyle yerleştiği, durduğu, beklediği bir anda sadece bir oyuncu hareket edebilir. Bir oyuncunun hareket esnekliği vardır.
O oyuncuyu da hücumlar seçer. Ancak ve ancak şurada baktığımız gibi, şimdi şurada beş kişi var. Şurada beş kişi var. Şu beş kişinin yanında iki kişi daha burada çizgiye basmak zorundadır. Yine bu ikisi dışında arkada kalan şu iki oyuncudan bir, iki, üç oyuncudan biri hareket edebilir. Zaman zaman trick play dediğimiz o kandırılan oyunlarda oyun kurucu da bile burada kenara kaçıp mesela burası snap'i direkt running back alabilir. Böyle durumlarda vardır yine. Ama genel olarak baktığımız zaman e, şuradaki oyunculardan birinin ya da bu oyuncunun hareketlenmesi anlamına geliyor motion. Mesela bu örneğe bakalım. En kenardaki oyuncu geldi. Yerleşmeden snap oldu ve koşu oyunu gelmiş oldu. İşte bu motion örneğidir. Şimdi shift örneğine bakalım. Motion'da ne demiştik? Oyuncunun hareketlenme konumundan bahsetmiştik. Burada da işte şimdi hareketlilik yine başlamış ama snap olmayacak. Bu oyuncu formasyonun diğer tarafına gidene kadar snap olmayacak ve diğer pozisyonu değiştirecek. İşte gitti ve oraya yerleşti. Gördüğümüz gibi yani şuradaydı. Shift'le geldi, buraya yerleşti. Bu işte shift, bu hareket shift değişim anlamına geliyor baktığımız zaman. Yani burada formasyonda oyuncu kendi konumunu, pozisyonunu değiştirerek işte savunmada birebir yakalamaya çalışıyor. Ya da oyun kurucular burada savunmayı okuyorlar. Şu an mesela e, şu anki formasyonda single setback formasyonu var mesela baktığımız zaman arka alanda tek bir running back var. Burada play action oyunu gelebilir. Şimdi burada play action mı gelecek yoksa pas oyunu mu gelecek? Koşu oyunu mu gelecek pardon. Yani burada tabii oyun kurucu buna karar verecek. Nasıl karar verecek? İşte bu tarz shift'le. Bak bu shift'i yaptıktan sonra mesela bu oyuncu takip etmiş mi, etmemiş mi? Savunmada bir değişiklik var mı? Safety bir yere gidiyor mu? Mesela bak şurada bakacak olursak iki oyuncu birbiriyle konuşuyor mesela. Neden birbiriyle konuşuyor? Belki şu olabilir. Şu oyuncu birebir. Bu oyuncu bunu takip edecek. Uzuna giderse koruyacak mesela burada gibi. Hücum oyuncuları, pardon, oyun kurucular burada arka alandaki bu değişimleri, bu coverage değişimleri okuyarak burada oyunun koşu mu pas mı olduğuna karar verecek. Yine oyun kurucularında koşu oyunlarında böyle de bir etkisi olduğunu söyleyelim karar verme olarak. Ee, onların burada anlık vereceği kararlar tabii ki de oyunu doğrudan etkiliyor. Oyuna da bakalım. Koşu oyunu geldi ve koştular. Personel grupları olarak adlandırdığımız durumu da buradaki gibi tabloyla özetleyebiliriz. Şimdi burada en çok kullanılan personel seçimlerini belirttim ama tabii ki de yine değişkenlik gösterebiliyor ama bunlar hani yüzde yetmiş yüzde seksen oranında çok sıklıkla gördüğümüz e, setler. Şimdi e, şunu tasvir edelim, şunu söyleyelim öncelikle. Burada on bir, on iki, on üç, on, yirmi bir, yirmi iki, otuz iki ve yirmi üç yazıyor. Aslında bunlar e, iki basamaklı sayı olarak baktığımızda olaya birinci basamak running back'i, ikinci basamakta e, tight end'i simgeliyor. Yani on birdeki e, onlar basamağı running back, e, birler basamağı da tight end'i burada Tasvir etmiş oluyor. Şimdi on bir personel dediğimizde bir running back, bir tight end ve üç de receiver anlamına geliyor. Receiver'lar buradaki gruplarda çok fazla belirtilmiyor. Burada gruplarda çok fazla receiver'lar belirtilmiyor. Ama on bir dediğimiz zaman bir running back ve bir tight end anlamına geliyor. Benzer şekilde on iki olduğu zaman da bir running back ama iki tight end şeklinde bu da değişiklik gösteriyor. Yine burada iki de receiver olmuş oluyor. Yani totalde aslında baktığımız zaman e, sonuçta beş tane hücum hattı oyuncusu var. E, bir de oyun kurucusu sayarsak altı kişi var ve skill position olarak adlandırdığımız, yani topla doğrudan oynayan oyunculara baktığımızda da burada da sayıda da hani beş kişi kaldığı için geriye. O yüzden e, burada toplamda beş yine elde etmiş oluyoruz. Ee, sonrasında mesela on üç personel var. on üç personel de yine uygulanan setlerden bir tanesi. Ge- geçen sene mesela Kansas City Chiefs iki bin yirmi dört sezonunda e, çok fazla bunları uygulamıştı. E, üçlü tight end setlerini koşu ve pas oyunlarında. Yine burada bir running back ve üç tight end ve tek bir receiver'la oynamışlardı. Öte yandan yirmi bir personel. Artık burada tabii tight end'lerin bir olduğu ve running back'lerin sayısının arttığı yere geçtik. E, iki running back'li ve bir tight end setler yine burada iki receiver da e, sahada dizilmiş oluyor. Yine yirmi iki, otuz iki ve yirmi üç. otuz iki ve yirmi üç açıkçası biraz daha old school e, olarak adlandırdığımız oyunlarda daha çok kullanılan setlerden bir tanesi. Yani receiver'lar zaten wide receiver kavramı özellikle son yıllarda geliştiği için e, daha önceki adı flanker olarak geçiyordu. Yani köşede kenardaki dizilmiş oyuncu olarak geçiyordu ama wide receiver birazcık daha o pas oyunlarının evrilmesiyle beraber oldu. O yüzden old school oyunlarda, old school futbolda, yani bin dokuz yüz işte onlardan başlayıp bin dokuz yüz altmış yetmişlere kadar gelen olan futbolda işte otuz iki personel, yani üç running back'leri görebiliriz ki zaten ilerleyen bölümlerde anlatacağımız işte wishbone formasyonu var, T formasyonu var. Ee, yine de wing formasyonu var, double wing, single wing. Yine buralarda da üç tight end, işte üç running back ya da iki üç tight end gibi, yani şuradaki yirmi üç ve otuz iki personeller yine çok kullanılan setlerden bir tanesiydi ki zaten yine e, günümüz N F L'inde de özellikle işte end zone'a böyle bir yard kala, iki yard kala artık böyle e, bazı takımların fiziksel güçleri de ön plana çıktığı noktalarda burada takımlar da o otuz iki veya yirmi üç personel tercih, tercih edebiliyorlar ama yani N F L'de en çok görülen hangisi derseniz on bir çok fazla görülüyor. En çok on bir görülüyor. Bir running back, bir tight end, sonra on iki ve yirmi bir. yirmi biri çok iyi koşu takımları yapıyor. Mesela Baltimore Ravens. Fullback'le beraber olduğu zaman burada yine running back olarak sayılabiliyor fullback. O yüzden yine e, baktığımız zaman burada yirmi bir personel deniyor. on iki personelde çok iyi tight end olan takımlar kullanıyor. Mesela işte Chiefs'ten bahsettik. İşte Travis Kelce'nin yanında bir tight end daha katıp aslında Travis Kelce bir nevi receiver gibi orada sahada konumlandırıyor ama sonuçta o da bir tight end olduğu için yine yirmi, on iki personelli bir set olmuş oluyor.
Diye bunu da örnek olarak verebiliriz. Dediğimiz gibi on bir en çok kullanılan, on iki ve yirmi bir takımın özelliğine göre değişebilen, e, on üç ve yirmi iki de koçların tercihine göre e, bazı spesifik oyunlarda oynanabilen oyunlar. E, otuz iki ve yirmi üçte dediğimiz gibi old school futbol için ideal personel seçimleri olarak ön plana çıkıyor. Formasyonları anlatırken kullanacağımız terimlerden bahsettik. İşte bunch, trip formasyonu. Bunlardan bahsettik. Motion'lardan, shift'lerden bahsettik. Ee, yine personellerden bahsettik. Personel sayılarından on bir personel, on iki personel. Ve son olarak da burada setlerden bahsedeceğiz. Sonrasında da ee, yine ilk başta, en başta gördüğümüz o formasyonların e, örneklerine bakacağız. Şimdi set olarak adlandırdığımız durumda da hücumun özellikle pas down'larında, yani pas oyunlarında nasıl dizildiklerini, yani top yakalayıcıların skill position olarak adlandırdığımız topla oynayan oyuncuların nasıl dizildiğiyle alakalı. Şimdi, şimdi burada bir motion'ımız var. Motion bir gelsin. Var, shift'imiz var pardon. Shift'imiz geldi. Şimdi shift geldikten sonra bakın şunu şöyle adlandırıyoruz. Bu şekilde adlandırıyoruz. Şimdi şurada bir receiver'ımız var. Top yakalayabilen. Burada ikinci oyuncu var. Tight end buradan buraya geçti. Üçüncü oyuncu olarak ve burada tek bir isim kaldı. Şimdi şöyle sağa ikiye ayırdığımız zaman center'ın olduğu noktadan sol tarafta üç tane pas yakalayıcı, sağ tarafta da tek bir tane pas yakalayıcı. Yani bu baktığımız zaman üç çarpı bir set olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki şu da olabiliyor. Mesela şu an running back ee, oyun kurucunun yanında, burada bu tarafa yerleşebilir. Bazen shiftle e, koçlar oyun durumuna göre bunu tercih edebilirler. O zaman buraya yerleştiği zaman bu sefer solda üç oyuncu, sağda da iki oyuncu üç çarpı iki set olarak dizilmiş olacaklardı. Benzer şekilde buradaki tight end mesela şu alanı bu alana gelmemiş olsaydı, burada yerleşmiş olsaydı o zaman diyecektik ki iki çarpı iki set. Bu tabii ki de bu özellikle set olarak saydığımız şeyleri tekrar edelim. Pas oyunlarında, yani pas oyunu geleceği zaman genellikle bunlar daha fazla adlandırılıyor. Eğer koşu oyunları gelecekse orada birazcık daha işte hücum hattının yanında kaç tight end var, formasyon sıkı formasyon mu gibi diğer detaylar öne çıkıyor ama bu set olarak anladığım iki çarpı iki, üç çarpı bir, işte iki çarpı bir, iki çarpı bir set de olabilir mesela, örnek verecek olsak burada oyun kurucunun yanında bir de şuraya fullback yerleştirilip bu oyuncu da mesela bloğa katılabilir veya bu oyuncunun mesela şunu da söyleyelim ek olarak. E, buradaki oyuncu rotaya çıkmadı. Şurada blok yaptı. Blok yaptığı zaman bunu iki çarpı bir set de diyebiliriz. Çünkü bu oyuncu zaten rotaya çıkmamış oluyor. E, bu da yine hücumların e, ekstra kullandığı, savunmayı şaşırtmak için kullandığı durumlardan bir tanesi ama en temelinde bu set olayını da bu şekilde özetleyip örnek verebiliriz.